Merhaba arkadaşlar, ben Zelal, bu da Mert, benim kardeşim olur kendisi. <sighs> Şimdi çok e, çok çok kötü bir şey yapacağız. Aslında ben bu videoyu tek çekecektim. Terk edilmiş okulda kalacaktım. Ama geldi, gördü beni, dedi ki vallahi senin oraya gittiğini söylerim dedi ve benle gelmek istedi bu şahıs.
Evet.
Utanmadan evet diyor ya, ben size bak.
E ne yapayım ya? Hep sen mi gideceksin?
Benim kanalım var. Ben bir video yapıyorum. Ben bir, benim bir kariyerim var. Sen daha bebişsin.
Öyle bir şey. Benim de kariyerim olmayacak mı?
Maşallah zaten o kadar güzel konuşuyorsun ki şu andan belli senin geleceğinin çok güzel olacağı. Neyse arkadaşlar, biz videoya başlayalım. Gel kucağıma, sonra korkup zaten her şekilde kucağıma atlayacaksın. Bir gelin ilk önce e, okulda test edelim ya, bakalım. Oy, o neydi be?
Abla korkuyorum.
Yok öyle bir şey demedim mi? Abla ben de geleceğim, abla ben de geleceğim. Demedim mi ha?
Ne yapayım ya? Çok sıkılıyordum.
Arkadaşlar biz gidiyoruz. Ya korkuyorum. Burası sınıf ve sen sus bir ya. Sınıfta bir şey yok. Ama neden ya? Sanki daha yeni açılmış gibi bu. Biraz şöyle gidelim, dolaplara bakalım bir şey var mı diye.
Abla dolaplara bakmasak çok korkuyorum.
O zaman gelmeseydin, zaten işim bu. Ben de korkuyorum ama takipçilerim için yapıyorum Mert. Ya baksana zaten bir şey yok. Aa, acaba bunlar kim? Zaten bak dolaplarda bir şey yok. Hepsi temiz. Ama hepsine yine de bakacağız. Yukarı çıkıyoruz, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Şimdi geldik. Aa, bu ne?
Bu ne?
Aa, aa.
Eh.
Çok korkuyorum. Sen kimsin? Kimsin sen? Ben mi? Ben bir bebeğim. Ben kimseye zarar vermem. Sen ne olur bizi takip etme. Lütfen o gözlerle ben, sen erkek değil misin? Neden hepsi giyiyorsun? Aa! Tamam neyse ben gidiyorum şimdilik ama başınıza çok kötü şeyler gelecek. <laughs> Neredesin be? Bu ne? Abla çok korkuyorum. Tamam bir şey olmayacak, bir şey olmayacak, tamam mı?
Tamam. Tamam. Bu, bu bir.
Şimdi bir dolapları açalım da bakalım.
Bir şey yok yani. Sadece resimler falan var. Hmm, yiyecekler bozulmuş mudur? E, bu ne iğrenç. Ah!
Aa!
Sen de kimsin? Çocuklar. Ben neredeyim? Ne zamandır kimse buraya gelmiyor. Ben sizin yaşınızdayken bu okuldaydım ama birden okul lanetlendi ve okul kapandı. Ben de burada lanetlenip burada kaldım. Bana yardım edin. Lütfen. Dayanamıyorum.
Aa!
Aa! Aa! Aa, yaklaşma bana. Abla iyi misin? Ben gidiyorum. Beni rahatsız etmeyin. Bu neydi be? Korktun mu ablacığım?
Çok kork, çok korktum.
Ay, sen de kimsin?
Uy.
Sen de kimsin? Aa, çok korkunç.
Aa, çok korkunç.
Aa! Kardeşimi geri ver. Ver kardeşimi. Sen de kimsin?
Çok korktum.
Ben birisi değilim. Sadece bir zombiyim ve sizi ısırırsam. Ne olur bırak bizi. <laughs> Biz daha çok küçüğüz. Lütfen, biz daha çok küçüğüz. Bak daha kardeşim üç yaşında. <laughs>
Aa, çok korkunç.
Evet ablacığım, gidiyoruz şu an üçüncü kata doğru. Şimdi bir şey yok. İyisin değil mi?
İyiyim.
Tamam. Şu an bir gidelim. Çok korkutacağım arkadaşlar. Yaşadıklarımızı gördünüz mü? Gelin bir su içelim. Bayağı kötü oldum ben. Sen de içecek misin?
Evet.
İç.
İçtim.
Ay var ya, korkudan öldüm. Şunu da kapatayım. Daha çok psikolojim bozuluyor. Ay ay ay. Şurada acaba bir şey var mı? Sence açalım mı?
Açalım. Aa, çok korktum.
Sen kimsin? Sen sanki lanetli değilsin gibi. Yok ben değilim. Ben de sizin gibi bir YouTuber'ım ve buraya gelip video çekecektim. Ama bir de sen kardeşinle gelmişsin en azından. Ben tek geldim. Çok korkuyorum. Buradakiler hiç iyi değil. Başınıza çok büyük şey, kötü şeyler gelecek. Ben gidiyorum. Çıkacağım artık. Bizi yalnız bırakma. Yapacak bir şey yok. Ya tek kaldık burada. Burası neresi? Kardeşim gidelim mi sence?
Gidelim.
Bu ses de ne? Dur dur dur. Sessiz ol, tamam mı?
Tamam.
Şimdi benim yaptıklarımı yapacaksın. Bırak beni ne olur, ele geçirilmek istemiyorum. Lütfen. Ama ben iyi birisiyim. Kötü değilim. Bırak beni. Bırak. Bırak beni. Bırak beni ya. Ne istiyorsun benden? Seni kötü yapacağım. İşte böyle. Hizmetinizdeyim.
Aa!
Siz de kimsiniz? Biz birisi değilsiniz. Biz değiliz. Bir şey bir şey yok. Biz gidebilir miyiz? Gidemezsiniz. Gelin bakayım buraya. Onları yakala. Tabii ki. Mert. Bırakın bizden, ne istiyorsunuz? Sadece video çekmeye geldik buraya.
Evet.
Gelmeseydiniz işimize, neden karışıyorsunuz o zaman? Ha?
Bilmiyorum.
Oh, ne olur bırakın bizi. Biz daha çok küçüğüz. Ben de çok yaşlıyım o zaman. Öyle bir şey var mı? Lütfen. Ne olur bizi bırakın. Oldu. Ben bu kızı da bıraksaydım. O da dedi aynı şeyleri ama bırakmadım. Ben acımam. <laughs> Mert sen git abla.
Tamam. Abla lütfen gel.
Ağla.
<laughs>
Yok bana Mert sen git.
Tamam.
Ne olur beni bırakın, kardeşimin yanına gideyim. Yok öyle bir şey. Dinleyeceksin beni. Tamam mı? Ha işte böyle. Aa dur, bir şeyler ters gidiyor. Ne oldu? Neyse bir şey olmaz. İlk defa olmuyor. Ee, mı? Emin miyiz?
Evet.
Tamam o zaman gel bize göster her şeyi.
Tamam. İşte burada.
Gerçekten de olaylar doğruymuş. Ne oluyor burada? <laughs> Polisler de geldi ama unutuyorlar ki biz hayaletiz. Görüşürüz.
İyi misiniz? Aa, bu kıza ne olmuş? Patronum gitti ama biz size gününüzü göstereceğiz. Bu kız da iyi değil. Hepinizi hastaneye götürmeliyim. Hastaya götürün. Durumu çok ciddi. Tabii ki. Elimizden geleni yapacağız. Lütfen ailesi gelsin. Tabii ki. Hadi, çok durum kötü mü? <laughs> Konuşamıyorum bile. Beyefendi, gidip göreceğiz, bakacağız. Lütfen içeri girin. Tabii ki. Ne olur acilen. Çabuk hemen kızımızı yatırmamız gerekiyor. Gerekli işlemleri yapacağız. Ameliyat olması gerekecek mi? Bakacağız. Ee, ameliyatı zaten küçük ameliyatı yaptık. Ama eğer çok ciddi bir olay olursa yine onlara da bakacağız.
Ablacığım iyi misin?
Abla uyan lütfen.
Lütfen.
Ne olur abla. Ablanız iyi olacak. <laughs> Bekleyelim. Oh, ben neredeyim? Aha, kızımız uyandı vallahi. Kızım, iyi misin? İyiyim anne, bana ne oldu? Merak etme kızım. Çok korkmuştuk senin için. Anne ben iyiyim, eve gidelim, çok uykum var. Tabii ki kızım, sen nasıl istersen. Ya ağzım karıştı mutluluktan. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı e, ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Sizi çok seviyorum. Desteklerinizi de bekliyorum. Bay bay.